Evet, bulduk dayımızı. Bunlar satsan ne kadar kazanırsın? Tamam. Aldım.
Ben ne satacağım?
Bakacağız. Bunu da aldım. Şimdi seni satacağım bir şey kalmadı.
Kalmadı.
Sen beni bildin mi?
<laughs>
Sen beni bildin mi?
Bilmedim.
Ben Ömer'in torunuyum.
Ömer,
Hattab'ın oğlu Ömer.
Hazreti Ömer.
Onun torunuyum ben.
<laughs> Maşallah. Hay maşallah.
Bunlar da sana hediye ederim.
Efendim?
Bunları da sana hediye ederim.
Bırakıyorsun bana.
Sana bırak.
Al bir şey içinde ya.
Yok.
İçinde bir şey al. Var dedim Allah Allah. Allah işini gücünü rast getirsin.
Unutma. Bizi unutma. Tamam mı?
İsmin neydi? İsmini yaz da dua edeyim gene.
Yasin, Yasin. Ankara abisi. Ankara abisi Yasin.
Allah Allah. Ömrün sonuna kadar sağlıklı kıl. Yani.
Haydi selamünaleyküm.
Allah kazada belada korusun.